Evet, roja 9 Mayısê.
Nusaybin'de ilk defa yapılacağı için de çok mutluyuz. Bunun sevincini şu an yaşıyoruz. Daha önceki öğrencilerimiz buradan Mardin'e, Kızıltepe'ye, Midyat'a, çeşitli ilçelerimizde sınava girmek için sabahın 5'inde uyanıp o stresle ilçelerimize gitmekteydi. Şu anki Nusaybin'de yapıldığı için öğrenciler hiçbir stres ve sıkıntı altında, baskı olmadan herkes sınavına burada girmiş olacak. Bunun mutluluğunu şu an çok yaşıyoruz. Buradan Nusaybin Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımıza Sayın Ömer Özel'e de buradan teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir katkıyı ilçemize sunduğu için teşekkür ederim.